Merhaba sevgili astroloji meraklıları, burç severler, yıldızlara bakan ama faturayı da unutmayan güzel insanlar. Yepyeni bir haftaya daha giriş yapıyoruz. Haziran bitti, Temmuz geldi ama sıcaklarla birlikte gökyüzü de bizi boş bırakmıyor. Şimdi burç burç tek tek hayatınıza ışık tutacağım. Kim nerede hata yapıyor, kim aşkı buluyor, kim kredi kartını yakacak, kim yine spora başlıyorum deyip başlamakla kalacak, hepsine bakacağız. Hadi başlayalım. Koç burcu. Koçlar, enerjiniz tavan yapmış durumda. Hani böyle sabah kalkıp bugün dünyayı fethedebilirim diyorsunuz ama sonra trafikte bir korna duyuyorsunuz ve o dünyayı fethetme planı çöp oluyor. İşte o dengeyi bu hafta kurmak önemli. Aşk hayatınızda kıpırtılar var. Bekarsanız sosyal ortamlarda birileriyle göz göze gelme ihtimaliniz yüksek. Ama dikkat, Koç'un doğal özgüveni bazen burnu büyük algısı yaratabilir. Yani biraz sakin, biraz nazik olmakta fayda var. İlişkisi olan koçlar ise partnerinizin biraz daha yavaş uyarısına kulak verin. Yoksa romantik maratonu başlamadan bitebilir. İş hayatında güzel fırsatlar geliyor ama detay kaçırmaya müsaitsiniz. Ben hızlıyım, hallederim deyip son dakika hata yapmayın. Özellikle belgeler, sözleşmeler varsa iki kez okuyun. Para konularında kendinizi uçurumun kenarında hissedebilirsiniz ama sakin olun, ayağınız kaymaz. Yeter ki gereksiz alışverişlere gitmeyin. Instagram'da bu ayakkabıya ihtiyacım var diye düşündüğünüz şey aslında hiç ihtiyacınız olmayan bir şey olabilir. Sağlık kısmında ise özellikle baş boyun bölgesine dikkat. Stres kaynaklı baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Biraz meditasyon, biraz su ve biraz da her şeyi ben kontrol edemem bilinci iyi gelir. Tanrı Burcu. Boğalar, siz zaten temkinli, planlı insanlarsınız ama bu hafta duygusal dünyanız biraz karışabilir. Hani sabah mutlu kalkarsınız, kahvaltıda yanlışlıkla tostun içine mayonez sıkılır, sonra bütün gün acaba hayatımı yanlış mı yaşıyorum diye düşünürsünüz ya. Bu hafta o hafta olabilir. Aşk hayatında derinleşme zamanı. Partnerinize karşı samimi olmak önemli. Sen beni anlamıyorsun tripleri yerine net ve sakin konuşmalar yaparsanız kazanan siz olursunuz. Bekarlar için eski bir tanıdıktan sürpriz haberler kapıda olabilir. İş hayatında yaratıcılığınız zirvede. Ama şu ben her şeyi kendim yaparım inadını biraz bırakın, ekip çalışması sizi rahatlatacak. Para konularında fazla açılmamaya dikkat. Yatırım yapayım derken dolandırıcı amca veya internetten gelen spam mesajlara kanmayın. Sağlıkta ise vücudunuza iyi bakın. Özellikle boğaz ve sindirim sistemi hassas. Yeşil çay iyi gelebilir ama her derde deva değil, unutmayın. İkizler Burcu.
İkizler Burcu olarak sizin sosyal kelebek modunuz açılmış. Bu hafta telefon susmayacak, sosyal medya bildirimleri patlayacak, muhtemelen sana acil bir şey sorabilir miyim diyen en az 5 kişi olacak. Aşk hayatında dürüstlük şart. İkizlerin tatlı dili bazen işleri karıştırabiliyor. Karşı taraf sizin söylediğinizi farklı anlıyor olabilir. Yani net olun, sen bana flört mü ediyorsun yoksa menemen tarifi mi veriyorsun sorusunu sordurtmayın karşı tarafa. İş hayatında konuşkanlığınız ve pratik zekanızla yıldız parlıyor. Ama havada kalan sözlerden kaçının. Yeni iş teklifleri gündeme gelebilir. Para konularında dikkatli olun. İkizlerin anlık hevesle yaptığı alışverişler meşhurdur. 3 gün sonra pişman olmamak için ihtiyaç listesi yapın. Sağlık kısmında ise bol yürüyüş iyi gelir. Enerjiniz yüksek ama mental yorgunluk olabilir. Yengeç Burcu. Yengeçler, evcil, duygusal, hassas. Bu hafta tam da sizin hafta. Ev, aile, huzur hepsi ön planda. Ama duygusal iniş çıkışlar kapıda, hazırlıklı olun. Partnerinizle derin sohbetler iyi gelir ama gereksiz alınganlıklardan kaçının. Yoksa romantik akşam yemeği küslüğe dönebilir. Bekarlar için geçmişten biri kapınızı çalabilir. Ama unutmayın, geçmiş bazen sadece hatırlanır, yaşanmaz. İş yerinde detaylara dikkat edin. Patronun gözüm üstünde enerjisi yüksek ama siz titizliğinizle parlayabilirsiniz. Para konularında bir miktar rahatlama var ama büyük harcamaları ertelemek akıllıca olur. Sağlıkta sindirim sistemi hassas, stres mideye vurabilir. Bitki çayları ve rahatlatıcı müzik birebir. Aslan Burcu. Aslanlar için sahne ışıkları açılıyor. Bu hafta ilgi odağı sizsiniz. Beni izleyin, ben buradayım demeseniz bile herkes size bakıyor. Aşk hayatında romantizm tavan. Bekarsanız yeni biriyle tanışma ihtimali yüksek. İlişkisi olanlar için sürpriz planlar kapıda. Ama biraz partnerinizi de dinlemekte fayda var. İş hayatında liderlik özelliklerinizi göstereceğiniz bir hafta. Ama kibirden uzak durun, yoksa ekipten soğuyanlar olabilir. Para kısmındaysa kendinize biraz ödül vermek isteyebilirsiniz. Ama o ödülün bütçeyi yıkmadığından emin olun. Sağlıkta uyku düzenine dikkat. Gece uykusu size enerji verecek. Başak Burcu. Başaklar, detayların efendisi. Bu hafta o detaylar sayesinde parlayacaksınız ama mükemmel olsun diye kendinizi tüketmeyin. Aşk hayatında mantık ön planda ama her şeyi analiz etmeye çalışmayın. Bazen kalbinizi de dinleyin. İş yerinde düzeniniz ve çalışkanlığınız takdir edilecek. Yeni teklifler olabilir. Değerlendirirken detayları incelemeyi unutmayın. Para kısmında tasarruf haftası. Küçük yatırımlar iyi gelebilir. Sağlıkta bağışıklığa dikkat, vitamin eksikliği varsa ihmal etmeyin. Terazi Burcu.
Denge arıyorsunuz ama çevre sürekli sizi dengesizleştiriyor gibi hissedebilirsiniz. Panik yok, bu geçici. İlişkilerde eski sorunları çözme fırsatı var ama karşı tarafın da konuşmasına izin verin, yoksa kendi kendinize tartışır hale gelebilirsiniz. İş hayatında ekip çalışmaları parlayacak. Ortaklık tekliflerine açık olun. Para kısmında ise yeni gelir kaynakları için kapılar aralanıyor. Sağlık kısmında ise stres seviyenizi düşürmek öncelikli olsun. Akrep Burcu. Tutkulu, gizemli akrepler için duygusal iniş çıkışlı bir hafta. İçsel dönüşüm zamanı. Kendinizle yüzleşmekten kaçınmayın. Aşk hayatında yoğun duygular var. Partnerinizle derinleşebilirsiniz ama kıskançlık krizlerine dikkat. İş hayatında hedeflerinize odaklanırsanız engelleri aşarsınız. Para kısmında beklenmedik harcamalar olabilir. Sağlık kısmında ise enerjinizi doğru kanalize edin. Spor iyi gelir. Yay burcu. Macera ve özgürlük peşindeki yaylar için hareketli bir hafta. Seyahat planları, eğitim fırsatları kapıda. Aşk hayatında sürpriz gelişmeler olabilir. Sosyal hayatınız canlanıyor. İş yerinde açık fikirli olun, yeni şeyler öğrenmeye açıksınız. Para kısmında harcamalara dikkat. Anlık heyecanla bütçeyi zorlamayın. Sağlık kısmında ise enerjiniz yüksek, yürüyüş ve egzersiz şart. Oğlak Burcu. Sorumluluklar artıyor ama siz zaten çalışkanlık abidesisiniz, işte sağlam adımlar atacaksınız. Aşk hayatında ciddi adımlar mümkün. Flörtten ciddiyete geçiş zamanı. Para kısmında temkinli olmak iyi fikir. Büyük harcamaları gözden geçirin. Sağlık kısmındaysa kemik ve eklemlere dikkat, bol su ve hareket iyi gelir. Kova burcu. Yaratıcılık tavan. Yenilikçi fikirlerinizle fark yaratacaksınız. Aşk hayatında sürpriz karşılaşmalar var. İş yerinde yeni projeler kapıda. Fikirlerinizi paylaşın. Para kısmında gelir artışı olabilir. Sağlık kısmında ise zihinsel dinlenmeye özen gösterin. Balık burcu. Duygusal hassasiyet artıyor. Hayal gücünüz tavan. Aşk hayatında romantizm zirvede. Sezgilerinize güvenin. İş yerinde sezgileriniz yönlendirecek. Para kısmında dikkatli olun. Sağlık kısmında ise uyku düzenine dikkat. Evet sevgili burç severler, bu haftalık yıldızların, gezegenlerin dedikleri bunlar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, yıldızlarla kalın.